Nazlı!
Efendim Hasan.
Bunlar kim? Sana soruyorum.
Biraz sakin olur musun?
Sen karışma. Benim nişanlım o.
Nişanlın konuşmak istemiyor seninle. Anla artık bunu.
Doğru mu söylüyor? Doğru söylüyor.
Ne yapıyorsun sen? İndir şunu!
Nazlı kızım.
İndir! İndir şunu! İndir dedim! İndir!
Hasan! Saçmalama. İndir oğlum şunu. Var git işine. Kendini de yakma, bizi de.
Seninle sonra görüşeceğiz. Halim Efendi. Sonra görüşeceğiz. Yürü oğlum. Yürü yavrum.
Geç.